Eğer elde edilen sonuç 11'in katı oluyor ise sayı 11'e bölünür diyoruz. 11'e bölünmüyorsa tabii ki kalan verecektir. Verdiği kalanlar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 1'e kadar olan sayılar olacaktır. Bu kalanı bulurken de yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu işaretlemeyi yapıp artılı olan ifadelerden eksili olan ifadelerin toplamını çıkardığımızda elde ettiğimiz sonucu 11'e bölüyoruz ve kalanı bu şekilde elde ediyoruz. Hemen bir örnek alalım. Örnek üzerinde görelim. Şöyle bir sayımız var. 11 ile bölünür mü, bölünmez mi? Bunu araştıralım. Ve verdiği sayıyı sondan başlayarak artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde işaretlemeyi yapıyoruz. Artı gelen ifadeleri kendi arasında topluyorum. 0, 9 ve 8. Eksi olan ifadeleri kendi arasında topluyorum. 0 ve 6. Ve bu iki ifadedeki değerleri birbirinden çıkartacağım. 9, 8 daha 17. 0, 6 daha 6. Çıkarırsam 11 kalıyor. 11, 11'in katı mıdır? Evet. 11, 11'in katıysa verilen bu sayı 11 ile tam bölünür diyorum. Evet, en son 11 ile bölünebilme kuralını verdikten sonra arkadaşlar yine bölünebilmede dikkatimizi çeken, yani kuralı olmadığı halde sorularda karşımıza çıkan bölünebilme soruları var. Örneğin diyor ki soruda 30 ile bölünebilmesinden geriye kalan kalan kaçtır? Ya da 12 ile bölünebilmesinden geriye kalan kalan kaçtır? Şeklinde. Bunları hesaplarken bilmemiz gereken önemli bir kuralımız var. Hemen onu şuraya belirtelim. Aralarında asal olan sayıların ya da sayıya bölünen sayı bunların çarpımına da bölünür. Sayılara bölünen sayı bunların çarpımına da bölünür. Ne demek istiyoruz? Örneğin arkadaşlar 6 ile bölünebilme kuralı yoktur. Hemen 6'nın çarpanlarını düşünüyoruz. 6'nın çarpanları 2 ve 3'tür. İşte kuralımız burada ortaya çıkıyor. Bu arada 2 ve 3 asal çarpanlardır. Aralarında asal çarpanlardır. Hemen bir hatırlatma yapalım. Aralarında asal ne demektir? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar demektir. Örneğin 2 ve 3'ü belirttim. 2 ve 3'ü aynı anda bölen bir sayı var mı? Birden başka herhangi bir sayı yok. O yüzden bunlar aralarında asal sayılardır. 6'ya bölünebilmesi için bir sayının 2 ve 3'e bölünebilmesi gerekir.
Örneğin 15 ile bölünebilme kuralı dendi bize. Evet, 15 ile bölünebilme kuralı diye bir kural yok. Hemen 15'in aralarında asal olan çarpanlarını düşünüyorum. 3 ve 5. 3 ve 5'e bölünebilen sayı 15 ile de tam olarak bölünür. Aynı şekilde devam edelim. 24. 24 ile bölünebilme kuralı yok. Evet, hangi çarpanlarını alalım? Bakın arkadaşlar, burada çoğunuzun aklına 6, 4 gelebilir. 12, 2 gelebilir. Yalnız bunları alamıyorum. Şuraya da yazayım, siz de görün. Niye alamıyorum? İşte şurada aralarında asal olma şartını sağlamadıkları için. Çünkü 6 ve 4'ü her ikisini aynı anda bölen 2 çarpanı var. 12 ve 2'yi her ikisini aynı anda bölen 2 var. O yüzden bunlar aralarında asal değildir. Hangi çarpanı alacağım o zaman ben? 8 ve 3'e bölünebiliyorsa o zaman sayım aynı zamanda 24'e bölünür diyeceğim. Örneğin 30 sayısı 3 ve 10'a bölünebiliyorsa 30'a da bölünür ifadesini kullanacağım. Evet, son örneklerimiz. 4 basamaklı 72 hemen sayısı 6 ile tam olarak bölünebilmektedir. M artı N toplamı en çok kaçtır? Evet, yukarıya hiç bakmadan yine aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu toplamın en çok olması için M ve N değerlerinin en büyük değerler olması gerekmektedir. Dedikten sonra şimdi yukarıya bakıyorum. 6 ile tam bölünebiliyorsa. 6 ile bölünebilme kuralımız yoktu. Az önceki bahsettiğimiz kuraldan çıkacağız yola. Bir sayının 6 ile bölünebilmesi için aynı zamanda 2 ve 3 ile tam bölünebilmesi gerekmektedir. Hemen hatırlayalım. 2 ile bölünebilmesi için sayının son basamağı çift olmak zorundaydı. 3 ile bölünebilmesi için de rakamların toplamı 3 veya 3'ün katı olacaktı. Ve biz bu sayıları ararken en büyük sayıları seçeceğiz. Evet, 2 ile bölünebilmesi için son basamaktaki n sayısı 0, 2, 4, 6, 8 sayılarından herhangi birisi olmak zorunda. En büyük olacağı için de bu seçeceğim rakam 8 olur. 2 ile bölünebilme şartını sağladık. Şimdi geriye kaldı 3 ile bölünebilme şartımız. Hemen ne yapıyorduk? Rakamlarının toplamını n'i artık 8 oldum. 3'ün katı olması gerekiyordu. Toplayalım rakamları. 7, 2, 9, 8 daha 17 artı n eşittir 3'ün katı olacak. Evet arkadaşlar, bu toplam 3'ün katı olacak şekilde m'e değerler veriyorum. M'e 0 veremem. 0 verirsem 17 3'ün katı olmaz. 1 veriyorum, 18 olur 3'ün katı. 2 verirsem 19 olmuyor. 3 verirsem 20 olmuyor. 4 verirsem oluyor. Ve hemen burada daha kestirme kısa bir yolunu verelim.
İlk sayıyı bulduktan sonra arkadaşlar 1'i bulduktan sonra 3'e bölünebilme kuralını araştırıyor idik. Üzerine sürekli 3 ekleyeceğiz. 1'e 3 eklersen 4, 4'e 3 eklersen diğer sayımız da 7 edecektir. 7'ye 3 eklersen 10 diyemiyoruz çünkü bunların hepsi birer rakamı, yani bir basamaklı sayıları temsil ettiği için burada 10'u alamıyoruz. Evet, m yerine 1, 4, 7 sayılarından herhangi biri gelecekmiş. Yine en çok dediği için buradaki en büyük sayıyı alıyorum, 7. N'i de ne bulmuştuk? 8. Bu toplamımız o zaman bize 15 edecektir. Karşı tarafta yine farklı stilde bir sorumuz var. 1 ile 250 arasında 4 ile bölünebilen kaç tane sayı vardır? Şimdi 1 ile 250 arasında mesela 4, 8, 12, 16, 20, 24, 26 bu şekilde giden sayıların adedini soruyor. Tabii ki bunları tek tek saymak olanaksız. Bunu da yaparken arkadaşlar hemen 250'yi alıyoruz, 4'e bölüyoruz. Bu ne demek? 250'yi 4'er gruplara ayırdığında her grupta bir tane 4'e bölünen sayı olacaktır. O yüzden çıkan bölüm bizim cevabımız olacak. Böldüğümüzde 6 kere var. 2 kere var. Evet. Kalan bizi alakadar etmiyor. 250'nin içerisinde 4'ün katı olan arkadaşlar 62 tane sayımız varmış.